Herkese merhabalar. Arkamda çok sayıda kitap görüyorsunuz. Şimdi düşünün lütfen, ben kendimi bir okuma programına dahil ettim. Günde bunlardan üç tanesini okumaya başladım. Ve siz bir gün sonra benim karşıma geldiniz, dediniz ki ya dün okuduğun üç tane kitapta ne anlatılıyordu, olaylar nerede geçiyordu, kahramanları kimlerdi, hadi bunların detaylarından biraz bana bahset deseniz muhtemelen ben çok da bir şey anlatamayacağım bunlardan. Neden? Okumuş olabilirim fakat benim size bu kitapları anlatabilmem için öncelikle okuduklarımı hazmetmem, sindirmem gerekiyor. Hatta bu da yetmiyor, hayatıma da tatbik etmem gerekiyor ki okuduklarımın bir anlamı, bir neticesi, bir faydası olabilsin. Yani sindirim çok önemlidir, sindirmek gerekiyor okuduklarımızı. Peki sadece kitap özelinde mi? Tabii ki hayır. Yeni doğmuş iki aylık bir bebeğe zeytinyağı biz içirmiyoruz. Neden? Zarar mı veriyor? Hayır. Çünkü bebeğin sindirim sistemi henüz onu sindirebilecek bir kapasitede değil, gelişmedi. O sebepten sadece anne sütüyle belli aylar devam ediyor. Bebek hayata o şekilde tutunuyor. Bu örnekleri şunun için verdim. Gerek, gerek sosyal medyada gerekse dijital ortamlarda karşımıza sıkça çıkan bir ifade var. Zeytin çekirdeği tüketmenin inanılmaz faydaları. Clickbait başlıklar karşımıza çokça çıkıyor. Aslına bakarsanız ben de bunu çok merak ediyordum. Zeytin meyvesiyle o etli kısımla çekirdeğin arasında bir fark var mı? Özellikle çekirdeği tüketirsek daha fazla bir fayda elde etmiş oluyor muyuz? Aslında bunu da ben de merak ediyordum. Bununla ilgili yapılmış bilimsel bir araştırmaya denk geldim. Oradan size bazı ayrıntılar paylaşmak istiyorum. Sizin için de faydalı olacağını düşünüyorum. Araştırmada deniyor ki zeytin çekirdeğini insanın sindirim yapısı e, sindirmeye çok müsait değil. Apendiks denilen hormonunda yeterli miktarda enzim salgılanması gerekiyor ki bu zeytin çekirdeğinin odunsu yapısı, yani selülozik kısmı eritilebilsin, hazmedilebilsin ve böylelikle de faydaları alınabilsin. Fakat yapılan ölçümlerde apendiks hormonunda salgılanan hormonların, enzimlerin yeterli oranda olmadığı görülmüştür. Yani biz aslında zeytin çekirdeğini yutuyoruz ama vücut içinde bu parçalanıp eritilip faydaları alındığı gibi düşünmememiz gerekiyor. Maalesef vücudumuz bunu hayata geçiremiyor. Böyle bir e, gerçeklik varmış. Yani ben de bunu öğrenmiş oldum böylelikle. Hatta orada şu ifadeler de çok bence önemli. Deniyor ki bazı zeytin çekirdekleri tırtıklı ve sivri uçlu olduğu için onları yuttuğunuzda farklı problemlerle de karşı karşıya kalabileceğimizi uyarı var orada. Çünkü yemek borusunda orada yırtılmalara neden olabilir. Hatta apendisit problemine neden olabileceği uyarılmış. Yani biz bunu deniyor ki siz doğrudan çekirdeği yutmayın. Çünkü burada apendiks hormon, apendikste bu yeterli miktar enzim salgılanamadığı için zaten bunun faydasını alamıyorsunuz. Hatta çekirdeğin tırtıklı yapısından dolayı, sivri olmasından dolayı problem dahi yaşayabilirsiniz diye uyarıda bulunuluyor. Bunu öğrendim. Sizinle de paylaşmak istedim. Umarım faydalı olmuştur. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.